Selam arkadaşlar. Fenerbahçe Kayserispor iki sıfır maç sonu. Maçta Joao Pedro golü var. Joshua King golü var. Altay'ın muazzam iki tane kurtarışı var. Fakat onların hepsi bir kenarda dursun. Benim size anlatmak istediğim patron var. Gerçekten alkışı hak ediyor. Jorge Jesus. Neden diye soracak olursanız. Çünkü bakın bizim ülkemize çok değerli, çok özel teknik adamlar geldi. Fakat e, özellikle Konyaspor maçı on kişi kaldılar. Defans hattı resmen bir meydan okudu İlhan Palut'a. Sen dedi ki on kişi kalsam da bana sorun çıkartamazsın. Defans hattımı bu kadar öne çıkartırım. Dün gece Kayserispor maçında da Çağdaş Atan karşısında defans hattını neredeyse orta orta saha çizgisinin önünde kuran bir e, Jorge Jesus var.